Ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Canım, ben çok teşekkür ederim. Senden güzel, değerli bilgiler alacağız bugün. Herkesin merak ettiği sorularım var.
Hı hı. Evet,
Sen senelerdir Kore'de yaşıyorsun. Dolayısıyla oranın kültürüne hakimsin. Herkesin genelde merak ettiği şöyle bir şey var. Güney Kore'de güzellik çok önemli.
evet.
Neden?
Kore'de güzellik neden önemli? Şöyle bir kültür, eskilerden gelen bir kültürleri var bence güzellikle ilgili ve güzellik, güzel gözükmekle ilgili. Özellikle kadınlar üzerine dayatılmış böyle bir sosyal normlar var. Bunun yanında Kore'de şöyle bir şey de var. Yani diyorlar ki eğer güzelseniz yarı yarıya öndesiniz. Sosyal hayatınızda ve yaptığınız işlerde bir adım öndesiniz diyorlar. Yani güzellik sizi bir adım öne koyuyor. Bir de bütün ülke yani genel olarak çalışkan bir ülke olduğu için öncelerde şöyle derlerdi, yani böyle duyardık. Biz de duyduk işte, burada tanıştığımız insanlardan da duyduk. Mesela şirketler mülakat yapıyorlar. Herkesin o kadar güzel sonuçları var, o kadar güzel, herkes çalışkan olduğu için ne şekilde eleyecekler insanları? O zaman güzellikleri ve dış görünüşe göre eliyorlarmış önceden. Şu anda o biraz daha kayboluyor aslında. Yani biraz daha bunu nasıl diyeyim kaybetmeye çalışıyorlar işte bu aktivistler falan. Ama hala daha hissediliyor maalesef. Yani güzellik eğer değilseniz, yani çok harika bir nasıl diyeyim size background'ınız var, harika deneyiminiz var ama diğer kişiyle aynı seviyedesiniz ama güzel değilsiniz sizi mülakat yapan insanların karşısına ve onların bakış açısına göre, o zaman eğleniyorsunuz. Böyle diyorlar. E, burada <laughs> birebir tanık olmuyorum ama mesela sorduğum zaman hep bu şekilde söylüyorlar neden bu kadar önemli güzellik diye sorduğumuzda.
Evet, evet. Peki güzellik standardı neden yüksek? Toplum kendisini buna göre nasıl şekillendiriyor?
Evet. Güzellik standartları neden yüksek? Bence e, televizyon faktörü, sanatçı faktörleri, izlenilen diziler, filmler, işte sanatçılar, modeller öyle bir şekilde toplumun üzerinde etki uyandırıyor ki herkes Güzel olmalıyım, güzel gözükmeliyim. Metroya gidiyorsunuz işte nasıl diyeyim size estetik reklamları. Her yere bakıyorsunuz işte kozmetik reklamları. Ben de onlar gibi gözükmeliyim. Toplum ister istemez ona ayak uydurmaya çalışıyor. O güzellik algısını, o dayatılan algıya. O beyaz yüzlü olmalıyım, parlak yüzlü olmalıyım, parlamalıyım.
Evet.
Bu şekilde e, işliyor şu anda burada güzellik ile ilgili kültür diyebilirim. Evet.
Peki kaç yaşına başlıyor güzellik algısı? Yani ergenlikte mi yoksa 6-7 yaşında mı?
Evet. Hı hı. E, Buna aslında cevap vermek belki biraz daha kişisel. Bana göre çok küçük yaşlardan başlıyor. Benim gözlemlediğime göre ama tabii ki liseden itibaren bu daha çok hissediyor.
Evet.
İşte liseli gençleri görüyorsunuz, makyaj yapıyorlar, süsleniyorlar. İşte otobüs beklerken yüzlerine fondöten sürüyorlar. Bu şekilde liseden başlıyor. Yani liseleri gördüğünüz zaman bile anlıyorsunuz ha, gerçekten bir emek gösteriyorlar dış görünüşleri için. Belirgin olarak liseden başladığını söyleyebilirim.
Evet.
Evet. Ama bana göre daha küçük yaşlardan başlıyor.
Değil mi? Evet. Çünkü evde model annesi ya da aile büyüğü onu gördükçe o da güzel olmanın peşinde koşuyor, değil mi?
Evet, aynen kesinlikle. Yani sevilme şekli bile çocuğun güzelliğiyle ilgili oluyor. Ne kadar güzelsin, ne kadar beyazsın, ne kadar tatlısın.
Hı.
E, bu şekilde aşılanıyor küçükten beri.
Evet. Peki estetik yaygın mı? Pahalı mı? Yoksa herkes kolaylıkla erişebiliyor mu?
Estetik şu şekilde, şu anda Türkiye ile kıyaslama yaptığımda tabii ki e, Türkiye'den daha kolay erişilebilir bir şekilde.
Hı.
Daha yaygın. E, Dediğim gibi metroya gidiyorsunuz, metroda reklamlarını görüyorsunuz.
Evet,
Otobüse biniyorsunuz, otobüste reklamlarını görüyorsunuz, afişlerini görüyorsunuz. İşte bir şey izliyorsunuz, karşınıza çıkıyor.
evet.
O kadar yaygın ki bir caddede onlarca estetik merkezi bulabiliyorsunuz. Fiyatlar şu şekilde. E, Kredi çekip yapan insanlar da var mesela, hani krediyle yapan insanlar da var ama bunu normal bir şekilde karşılayan ve hayatlarının bir parçası <laughs> olduğunu düşündüğü için bunu ayrı bir bütçe ayıran insanlar da var. E, Türkiye'den daha çok erişilebilir olduğunu ve daha kolay olduğunu düşünüyorum. Burada çalışan bir birey olarak kolayca erişilebileceğini düşünüyorum estetiğe. E, evet.
Güzel. Peki yani güzele güzel dedim. Ne diyelim?
<laughs> Evet, değil mi?
Peki e, fiyat olarak nasıl? Yani Türkiye'ye göre farklı mı?
Sanırım şu anki dolar kuruyla karşılaştırdığımda neredeyse Türkiye ile hemen hemen aynı. Şu şekilde daha ucuz yerler de bulabiliyorsunuz. Mesela hani daha ucuz ve daha güvenilir yerler de bulabiliyorsunuz Türkiye'den. Özellikle mesela işte e, yüzünüze çok bir botoks yaptırmak istiyorsunuz. Yani 15 dolardan başlıyor fiyatlar. 20 dolardan başlıyor fiyatlar.
Evet,
Yani bir botoks bile. Bu aslında daha çok karşılanabilir bir miktar Türkiye ile kıyasladığımda.
evet.
O yüzden fiyatlar daha uygun diye söyleyebilirim.
Hı hı. Evet,
Burada çalışabilen, yani burada para kazanan birisine göre daha uygun.
evet. Daha uygun, evet.
Ne? Hı
Sen canım hem akademik kariyer yaptın, hem de ihracat şirketinde çalışıyorsun.
hı
Ticaretin içindesin.
hı hı.
Bu sektörlerde dış görünüşün önemi ne ve ne kadar doğru? Bizlerin Kore ile ilgili algısı, güzellik algısı.
Hmm, Bunu yansıtmamaya çalışsalar da aslında hissediyorsunuz dış görünüşün ne kadar önemli olduğunu. O belli bir kalıba girmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi zaman zaman. Şu şekilde normal sosyal hayatta dışarıya çıkarken daha rahat olduğunu, işte bir terlik, bir eşofmanla çıkıp Seul'ün herhangi bir yerinde gezebildiğimi söyleyebilirim. Bu konuda bir sıkıntı yok aslında ama bir iş yerine girdiğiniz zaman bazı kalıplara uymak zorundasınız.
Hı hı.
Mülakatta da aynı şekilde o kalıplara uymak zorundasınız. Yani o dış görünüşünüzün bir şekilde temiz, düzenli ve onların standartlarına uyması gerekiyor diye düşünüyorum. Aksi takdirde bunu size belki direkt söylemiyorlar. Senin dış görünüşün hani uygun olmadığı için seni işe almıyoruz diye ama belki başka bir şekilde bunu yansıtıyorlar.
Evet. Hı hı.
Ben de bunu zaman zaman hissediyorum tabii ki de. Yani dış görünüşle ilgili m, sıkıntıları. Hatta bir kere burada çok değer verdiğim bir kişiyle görüşüyorduk. Bana şey söylemişti, yani senin ten rengin açık olduğu için o kadar çok zorlanmazsın demişti bana ama ben daha önce hayatımda hiç bunu düşünmemiştim mesela, yani ten rengim yüzünden neden bir zorluk çekeyim ki iş bulmada diye düşünmüştüm ama bana bu şekilde söyleyince çok şaşırdım mesela.
Hı hı. Evet,
Aa, demek ki farklı düşünüyorlar. Belki biraz daha koyu tenli olsaydım bana farklı yaklaşacaklardı. Bu da beni üzüyor açıkçası düşündükçe.
doğru.
Evet.
Peki çevrenden duyduğun dış görünüşle ilgili ayrımcılıklar var mı? Örnek verebilir misin? Mesela kilo ile ilgili ya da dediğin gibi cilt bakımı ile ilgili, güzellik algısı ile ilgili.
Hı hı.
Hmm. Şöyle, dediğim gibi çok daha dikkatli olmaya çalışıyor toplum son zamanlarda özellikle. Eskiden daha bu hissediliyormuş özellikle yabancılara karşı. Okuduğumuz çalışmalarda da bu şekilde. Son zamanlarda daha dikkatli ve daha çok yabancının girmesiyle daha alışıyorlar aslında. Yani evet, farklı insanlar olabilir, farklı görünüşe sahip insanlar, farklı ten rengine sahip insanlar olabilir. Benim aldığım şey yani birebir söylenmiyor tabii ki ama hissediyorsunuz kilo ile ilgili mesela ve işte e, onların kilo o şeyine uymadığım için "Aa, biraz hani şişmansın." E, bu- bunu birkaç kere duydum. <laughs> Kendim de bunu hissediyorum mesela bir ortama girdiğimde aa, demek ki ben onlara göre biraz daha şişmanım, biraz daha kiloluyum. E, Bunu ne kadar kafaya takmamaya çalışsanız da bir yerden sonra o nasıl diyeyim size etkiliyor aslında farkında olmadan.
Evet, evet, evet,
E, Buna da dikkat etmek gerekiyor aslında. Herkes kendi halinde ne kadar güzel ve ne kadar değerli. E, bu da önemli bir şey, evet.
evet, evet. Çok değişik. Peki kilo almamak için çaba mı sarf ediyorlar, spor mu yapıyorlar? Yoksa istediklerini yiyorlar ama dengeli mi besleniyorlar?
Hmm. Bence biraz onların genetiklerinde de var Korelilerin. Yedikleri porsiyonları görünce çok şaşırıyorum bazen hani kilo almamalarına. E, genetiklerinde de olduğunu düşünüyorum.
Evet,
Çok fazla spor yapıyorlar. Bununla da ilgili olduğunu düşünüyorum. Spor kilolular tabii ki var yani, yok değil ama e, geneli hani o bir kalıba uymak <laughs> zorunda olduğu için o şekilde devam ediyorlar.
evet.
Spor çok yapıyorlar. Kilo verdirici haplar var.
Hı hı.
Onları kullanıyorlar. E, tozlar var. Hani böyle değişik diyet tozları, onları kullanıyorlar.
Evet,
Ya da hastanelerde yağ aldırıyorlar mesela. O da çok yaygın. Bu da estetiğin bir parçası diyebiliriz, değil mi? Yağ aldırma.
kesin.
Bir anda kilo verme çok acılı bir işlemmiş ama o da çok yaygın burada mesela.
Evet, evet, evet.
Evet.
Doğru. Peki yaş sınırı var mı güzellikte? Mesela 80 yaşındaki bir kişi de yine güzelliğine özen gösteriyor mu? Yoksa iş hayatı bitti. Ya artık güzel olmama gerek yok. Özgür olayım mı diyor.
Hmm, e, Emeklilikten sonra ben insanların burada daha mutlu olduğunu <laughs> düşünüyorum. Bu benim tamamen kendi kişisel görüşüm.
Evet,
Daha mutlu olduklarını, kendilerine daha zaman ayırdıklarını düşünüyorum. Çevremdeki bildiğim insanlarla da karşılaştırınca daha geziyorlar ve güzellik şu şekilde o yaştan sonra bence biraz kişisel oluyor.
evet,
Yani isteyen yaptırıyor, hala daha gittiğinizde görebiliyorsunuz. E, hala mesela işte botoks yaptıran insanları ama bu baskıyı daha çok azaltmış oluyorlar sanırım o yaştan sonra kendi üstlerindeki baskıyı.
evet.
E, Ama mesela bir metroda giderken şeyde görebiliyorsunuz. Atıyorum 70 yaşındaki bir teyze pembe rujunu sürerken görebiliyorsunuz ya da tırnakları yapılı bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet,
Bu benim aslında çok hoşuma gidiyor ve çok değer veriyorum böyle şeylere.
evet,
Yani kendilerine önem vermelerine.
evet.
Çünkü neden? O kadar yoğun bir şekilde çalışıyorlar ki bunu gerçekten hak ettiklerini düşünüyorum. Ama bu fiziksel olarak değil, bir yaştan sonra bu yapmak istediklerini yapma, almak istediklerini alma, ona doğru kayıyor Kore'de. Yaşlı, yani bir yaştan sonraki insanlarda, benim fikrime göre.
Hı hı. Anladım.
<laughs>
Canım. Peki Kore'deki güzellikte hangi grup çok önemli? Mesela diyelim ki göz bakımı, dudak, cilt bakımı, saç, tırnak, beden.
Hı hı.
Yani nasıl bir sıralama olabilir? Parfüm.
Hı hı.
Herkes böyle mis gibi değişik mi kokar yoksa parfüm kullanmak garip mi karşılanabilir?
Hmm. Parfüm konusu şu şekilde: çok ağır kokmayan parfümleri tercih ederler. Genelde bizim Türkiye'de bildiğimiz gibi mesela parfüm kokusunu severiz, yanımızdan güzel bir koku geçer. E, burada parfüm kokusu daha çok yanınızdaki insanı rahatsız etmeyecek şekilde güzel ve temiz kokmak.
Evet, evet,
O yüzden çok ağır parfümler günlük yaşamda kullanılmıyor diye ben kendim gözlemliyorum. Ben de kendim kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü bunu biliyorum. Yani kültür olarak ondan biraz rahatsızlık duyabiliyorlar ağır parfüm kokusunda.
evet. Hı hı.
Güzellik sıralamasına gelince de beyazlatma çok önemli mesela.
Evet,
<laughs> Hani onların cilt beyazlatma e, şeyleri var, seansları var.
hı hı.
Onu düzenli olarak alıyorlar. Saçları zaten bence doğal olarak <laughs> güçlü ve çok güzel. Mesela biz kuaföre gittiğimizde benim saçım çok ince kalıyor. E, ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Evet,
Onların saçları daha kalın telli ve güçlü olduğu için.
evet,
E, ona ek olarak temizleme, işte yüz temizleme, yüz beyazlatma, kaldırma, hani o kırışıklıkları yok etme.
evet.
E, onlar çok önemli.
Lifting.
Evet, evet.
Evet. Hı hı. Göz makyajı, göz makyajı.
Onlar çok önemli. Renkli makyaj, evet, renkli makyaj çok fazla. Allıklar. Yani o kadar çok marka var ki içinde kayboluyorsunuz aslında renkli kozmetikte.
Evet, evet,
Her gün yeni bir marka çıkıyor.
evet.
Bir marka çıkarken diğeri kayboluyor. Yani o kozmetik sektörü o kadar rekabetli ki burada gerçekten hızına yetişemiyorsunuz. Son zamanlarda önemli olarak vegan kozmetik çok fazla gündemde burada. Vegan kozmetik çok nasıl diyeyim, yeni ürünler çıkartıyorlar vegan doğal içeriklerle. Onlar raflarda yerini almaya başladı. Çok sık sık görüyoruz. Benim de hoşuma gidiyor aslında bu <laughs> bunu görmek.
Evet,
En son yenilikler bu şekilde kozmetik konusunda.
evet.
Evet.
Süper canım. Benim sorularım bunlar.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum Işın Hanımcığım.
Ekleyeceğim bir şey var mı canım? Canım, ben çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet, evet, çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ben de herkes gerçekten kendi olduğu gibi çok güzel.
Evet,
Herkes kendine sarılıp kendini sevmeli. Yani yaşadığı toplumdan bağımsız olarak ve bu güzellik normlarından bağımsız olarak gerçekten buna dikkat edilmeli diye düşünüyorum.
evet.
Çok teşekkür ediyorum sizlere Işın Hanımcığım.
Canım, çok sevgilerimle. Görüşmek üzere. Ne kadar güzel söyledin.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.